Merhaba.
Merhaba, merhaba Ahmet ben.
Merhaba Ahmet ben.
Bugün eğlenceli CapCut öğreniyorum serisiyle karşınızdayım. Birinci bölümdeyiz. CapCut açıyoruz. Evet, CapCut açıldı. İçeri aktara tıklayarak üç tane proje içeri aktardım. Bunları kullanacağız.
Geldi,
Bu benim edit videom. Videonun yanında olan artı ikonuna tıklayarak videoyu timeline'a ekliyoruz. Timeline bizim videonun hangi saniyesinde ne oldu, hangi efektlerini kullanıldığını bize anlatan yer. Şimdi ilk önce kesmeyi öğreteyim. Şimdi şurası bizim ilk videonun giriş intro kısmı. Şimdi şurayı keselim. Şuradan kesiyoruz. Kısa yol olarak da C T R L B kullanabilirsiniz. Kestik. Şimdi videomuz iki tane. Şu şekilde de seçiyoruz. Şimdi videomuzda değişiklikler yapalım. Videomuzu editlerken ilk önce orana geliyoruz. Bu bizim ölçek kısmımız. Videonuzu TikTok'ta yayınlayacaksınız. Birebir. Ben genelde birebir kullanıyorum. Ya da dokuza on altı ölçekte kullanacaksınız. Bu telefon boyutu. Şimdi videomuzu birebire alalım. Burası ölçek kısmı. Ölçek kısmı ne kadar ekrana sığdığını gösteriyor. Sabit ölçeğe de tıkladığımızda burayı artık özelleştirebiliyoruz ve bunu Valorant Gameplay gibi videolarda daha iyi ekran sığması için kullanıyoruz. Konum, döndür kısımları, bunların hepsini kullanarak anlatacağım. Şimdi videomuzun sabit ölçeğine bastık. Şimdi videomuz şu şekilde. Videomuzun ilk saniyesinde temel çerçeve ekliyoruz. Buna ben keyframe diyorum. İlk kısımda video böyle görünecek. Sonuna doğru ben yakınlaşmasını istiyorum ve son kısımda böyle yakınlaştırıyorum. Şimdi izleyelim. Videonun sesini bir tık kısayım. Şu şekilde de kısıyorum.
geldiğimi duymadın mı?
Pek anlaşılmadı. Bir daha yapalım. Şimdi videoyu şu şekilde keselim. Şuradayken yakınlaşması ya da uzaklaşmasını istiyorum. Bunu yapabilmemize olanak sağlıyor. Şimdi konum kısmına geleceğim. Konum videonun birinci kısmında şurada. Mesela şuradayken şuraya gitsin istiyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi döndür kısmına gelelim. Döndür video böyleyken ikinci kısımda şu şekilde. Şimdi tekrar oynatıyoruz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Karıştırma kısmını anlatacağım. Karıştırma kısmı videonun opaklığı, görünürlüğü. Videonun sonlarına göre gelirsek daha iyi anlaşılır. Burada genelde çok fazla kullandığımız ekran bölümü var. Ekran bölümünü göstereceğim. Stok materyale tıklıyoruz. Buradan background ekliyoruz. Arka plan seçiyoruz bir tane. Şunu seçelim. Arka planımızı aldık. Şimdi arka planımızı ekran yapıyoruz. Ölçeklendiriyoruz.
Şimdi şu şekilde anlaşılmıyor. Videonun hepsini seçtim. Seçmeme de gerek yok. Direkt bu şekilde parçaya gizle, görünürlüğünü kapat diyoruz. Green screen videomuzdan green screen'i alıyoruz. Şimdi bu görünür olmadığı için bakın gözükmüyor. Şimdi buna tıkladık. Arka planı kaldıra tıkladık. Chroma key'i kullanıyoruz. Renk seçelim diyor. Hangi renk arka plansa onu seçiyoruz. Şu şekilde anlayın diye gösteriyorum. Yeşil seçtik. Yeşilin yok olmasını istiyoruz. Şimdi harika bir videomuz var. Şu şekilde keselim. Şimdi arka planımıza geldik. Ekran mantığını daha iyi anlamanız için örnek olarak stok materyalden yıldız diyoruz. Şunu seçtik. Bu bütün editlerde çok kullanılan görsel. Şimdi bunu silelim. Klavyedeki silme tuşuyla silebilirsiniz. Bu bizim edit. Şimdi bu varsayılan olarak buna ekrana tıklıyoruz. Opaklığını açıp kapatabiliyoruz. Çok hızlı bir şekilde diğer efektleri de göstereceğim. Fakat stok materyalden yeni bir tane renk alsak daha iyi olacak. Bir tane bulut aldık abi, attık şuraya. Şunu da sildik silme tuşuyla. Şimdi bulutu büyüttük ölçeğimizi. Şimdi buluta bulutun opaklığını ilk gösterelim. Parlatı gösterelim. Ekranı gösterelim. Karartma. Örnek veriyorum. Video başlıyor ve videonun bitişine doğru karartalım. Videoyu bir tıkla kısa yapmamız lazım. Bunun için. Kestik videoyu. Sonunda kararmasını istiyoruz. Evet, bu şekilde videolarınıza kapanış, efekt vesaire ekleyebilirsiniz. Şimdi bindirme kısmına gelelim. Bindirme kısmını gösterelim. Sert ışık gösterelim. Loş ışık gösterelim.
Renk yanması gösterelim. Doğrusal yanma gösterelim. Renk soldurma gösterelim. Çarp gösterelim. Tamam. Varsayım ekran şeklinde devam edelim. En çok ben ekranı kullanıyorum. Şimdi sabitle kısmına gelelim. Bu sabitle örnek veriyorum. Sallanan. Gerçi bunu da gösterebiliriz gibi. Şimdi şunu sildim. Görünürlüğünü açtık. Videomuz bu. Bunu sabitle tıkladık. Farkındaysanız video sabit duruyor. Bu mesela vlog çektiniz kendi kameranıza. CapCut'a atarsınız abi. Sabitle açarsınız. Burada minimum kesme ve en sabit şeklinde bunu ayarlayabilirsiniz. Normalde bak video ne kadar sarsılıyor. Bu sarsılmaları da kendim yaptım bu arada. Biliyorsunuz oyunda böyle gözükmüyor. Bu şu kısma tıklayarak ön izleme diyerek en iyi performansı alabilirsiniz. Edit bittikten sonra en iyi kalitede izleyebilirsiniz.
Geldiğimi duymadın mı?
İzleyebilirsiniz. Genelde en iyi performansı kullanın. Bilgisayarınız benimki gibi kötüyse en iyi performansı kullanabilirsiniz. En iyi kalitede de video ön izleme kısmında veya büyüttüğünüzde de daha iyi gözüküyor. Tabii performansa kasmıyor. O yüzden performansı tercih ediyorum. İlk önce arka planı kaldıra tekrardan bir gösterelim. Şimdi bizim green screen videomuz. Bunu nereden buluyorsunuz? YouTube Ebenrat'ta mevcut. Bu bildiğin YouTube Ebenrat'ta var. Şimdi arka planı kaldıra tıkladık. Şuraya. Şuraya geldik. Bu diyor renk seçelim. Şimdi her şeyin green screen olmaz. Viper gibi ajanlar. Viper yeşil renkte bir ajan. Onun green screen'i olmaz. Çünkü green screen şeklinde o ajanı alırsan onun kıyafetin rengi de gider. Komple yeşil rengi siliyor. Şimdi bunu tıkladık. Green screen arka plan sildik. Gölge kısmı animasyonlarda arkada işte dans videosunda arkaya gölge eklediysek biz animasyonda green screen'de siyah şeklinde onu algılayıp onu da ekliyor. Otomatik kaldırmayı genelde kullanmıyorum. Green screen daha H D bir görüntü sağlıyor.
Devamı için Part ikiye gelin. Bizi takip etmeyi unutmayın.